Gördüğünüz gibi bir tane duvar saati aldım internet sitesinden ve e, en yakın tuhafiyeden pamuk makrome tek büklüm beyaz renk aldım.
Nereden çıkmış konu?
Bu lazer kesim bir duvar saati
Hoca için.
Yok.
aksesuar olarak.
Bizi.
Gördüğünüz gibi çok ince, hassas olduğu için yavaş yavaş kendim taktım. Daha evvelki videomda görmüşsünüzdür. Şimdi örme tekniğini göstereceğim.
Baba.
Daha evvelki videomda farklı bir örnek motif vardı.
Oraya animasyon
Şu anki motifim daha farklı.
Yes, yes.
Animasyon
Ben size bunu da anlatacağım.
Aa, bird.
Şöyle en sağdaki ve en soldaki iplikleri kenara alıyoruz.
Var. Şemsiyeleri var.
Mavi kuşlar mı?
Yok, mavi kuşlar değil.
Ondan sonra en sağdan başlıyorum her zaman.
Şurada bir tane İngilizce konuşan şey diyorum.
Siz de hep aynı taraftan başlayın. Şöyle sağdaki ipliği üste alıyoruz.
Bak şu.
İlk kare düğümümüzü atıyoruz.
He, o, o, evet.
Bu şekilde. Birinci düğümüm.
Sesini aç. Duymuyorum.
İkinci düğümde soldaki ipi kullanıyoruz.
İngilizce konuşuyor bu zaten baba.
Böyle. İlk kare düğümümüz oluştu.
Bak boynuzları boynuzlu olsaydı unicorn olurdu.
Olmadı, pardon, yanlış yaptım.
Bak boynuzları yok.
Şöyle dört tane ip ayırıyoruz. En sağdaki iple ortada iki tane kalacak.
Başka açayım mı?
Bu şekilde.
Yok, bu daha iyi.
Hı.
Gördüğünüz gibi soldaki ipi alıyoruz. Ortadaki iki tane ipin üzerine. Şimdi sağdaki ipi alttan geçiriyoruz. Bu şekilde ilk kare düğümümüz olmuş oldu. Şimdi ikinci kare düğümümüzü yapıyoruz. Ortadaki kalan ip, en soldaki ip. Ben yine sağdan başlıyorum. Ortadaki ip sağda kalmış oldu. Bu şekilde. Evet. İlk kare düğümümüzün ikinci düğümünü atıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Devamını düzeltirseniz daha güzel durur. Şimdi bu iki taneyi de kenara alıp ortadakini öreceğiz. Yine sağdan başlıyorum. Şöyle. İlk düğümümüz. Bu da ikinci düğümümüz. Ve üç tane kare düğüm olmuş oldu. Bu şekilde. Şimdi en sağdaki ipimi sola tutuyorum şöyle ve altındaki ikinci ipi üzerinden atıyorum.
Uykum da konuşuyor.
Bu sarmal düğüm tekniği.
Uykum da konuşuyor.
Bir, ikinci düğüm, bildiğiniz bağlama.
Söylüyor hareketleri.
Şöyle elinizle de düzeltin. Elimi nasıl kullandığıma da iyi bakın. Aynı şekilde siz de kullanacaksınız.
Bak dede büyüyor büyüyor.
Elinizle de devamlı düzeltirseniz bu şekilde bir, iki.
Büyüyor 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 büyüyor. Kocaman kız olmaya başladı. Büyüdü büyüdü büyüdü. Daha çok büyüdü, daha çok büyüdü.
Şimdi bir, Ve iki.
Daha kısa oldu.
İkinci düğümü de attım.
Değil, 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 değil.
Bu şekilde. Şimdi soldaki aynı şekilde ipimi sağ, en sağa tutuyorum.
Daha çok Daha az oldu.
Altında ikinci ipi üstünden geçirip birinci düğüm ve ikinci düğümü atıyorum.
Ben bu tür duymuyor baba.
Sonra elimizle düzeltiyoruz.
Beş tane.
Bu bir, bu da iki.
Şimdi
Sonra elimizle düzeltiyoruz.
Biraz kız oldu.
anne oluyor.
Bir,
Şimdi,
Sessiz oldu.
şimdi anne oluyor.
bir, iki,
Şimdi anne oluyor.
bir, iki de iki. Ve ortadakine de düğüm atıyoruz yine.
Daha büyüdü.
Anne büyüdü.
Bu şekilde.
Olacak daha.
Bu ilk motifimiz. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz, tarayabilirsiniz. Ben bir kere daha düğüm atacağım. Daha farklı duruyor, güzel duruyor. Siz de deneyebilirsiniz bunu. Bir, iki,
Baba bunu seviyor mu?
bir ve iki,
Büyüdü.
Annemi seviyorum.
bir,
Oldu.
iki, bir ve iki. Şimdi en soldakini yine sağa tutarak ikinci ipimizi düğüm atıyoruz. Bildiğiniz bağlama. Şöyle elinizle düzeltin. Bir ve iki. Bir yanlışlık var burada. Bunu çözeceğim. Tekrar yapacağım.
Anne ne zaman olacak?
Bu bir. Bu da iki.
Oldu.
Şöyle düzeltiyoruz elimizde.
Büyüyor şimdi.
Bir,
Hı hı.
iki,
Bak.
bir, bu da iki ve sonuncu düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi örneğimiz tamamlanmış oldu. Şöyle göstereyim tekrar. Diğerlerini de göstereyim. Sonra bunu tarayacağız, spreyleyeceğiz ve en son yelkovanı, akrebini. Onlar da burada. Şöyle pilleri, onları da takacağız. Bu şekilde. En son olarak tarayıp duvarımıza asacağız. Ben tekrar bu taradıktan sonra size görsel olarak fotoğrafını paylaşacağım. Instagram adresimde hobilerim elli yedi otuz yedi. Oradan da görebilirsiniz yaptıklarımı. Hepinize iyi günler. Beni